Oğlum benim burası çok uzak. Hadi baba. Deneme. Bitti.
Değerli dostlar, görüntü bu, paraşüt bu ve Aydın'ın çıngıl insanları. Koçarlı Tepesi'ndeyiz.
Yani.
Abi damardan girdi, damardan, evet. Bugün bayağı kalabalığız. Koçarlı'nın Dedeköy tepesinde. Evet. Tarih Mart'ın sonu.
Şey ya.
Это пацанские муки, братух, не обессудь, но ты везешь пану.
Evet, Rusça müzik dinleniyor.
Когда водила протянул аук, ща включу. Все мои волки делают ау.
Siz bayağı burada bir show yaptınız inerken de.
Bir şey yapamadık Mehmet, dur lan dur. Dedim tamam.
Evet. Hafta sonu değerlendirmesi. Bayağı da kalabalığız ya.
Koşmadılar bile ya. <laughs>
Evet, hazırlıklarımızı görüyorum. Jandarma personeli uçuyor bugünlerde. Evet. Bismillah. Allah. Evet. Heyecan yaşatacak bu. Heyecanı yaşatacak. Ağaçların içinde. Evet, yükselecek. Süper. Tabii devre arkadaşları da yukarıda dua ediyorlar. Devre arkadaşları da burada dua ediyorlar. Evet. <laughs>
Baba bunlar çok net gözüküyor.
Evet.